Nasıldır bilir misin? Biri kibrit, diğeri mum. Yanan da biter, yakan da biter. Yarın öleceğimizi bilsek tüm kırgınlıkları unuturuz. Ama biz sonsuza kadar yaşayacakmış gibi kırıcı ve gururluyuz. Kapattığınız kapıların anahtar deliğinden bakmayın. Giden gitmiştir, biten bitmiştir. Alkışı en sessiz şekilde karşılayan, alkışı hak etmiş demektir. Dışınızda sizi daha güçlü yapacak, daha mutlu kılacak, daha tatmin olmuş hissettirecek hiçbir şey yok. Her şey içinizde olup bitiyor. Kendi içinizdekini dışarıda aramayın. Kısasa kısas yapmayı boş ver. Onun gibi davranıp sonradan pişman olacağına, kendin gibi davranıp örnek ol. Ne kin, ne intikam, ne nefret. Vicdan rahatlığının yerini hiçbir şey tutamaz. Sürekli şikayet edip kurban rolü oynamaktan vazgeçin. Ya olduğu gibi bırakın, ya değiştirin ya da kabullenin. Bunun dışında tüm seçenekler deliliktir. Kişiliğin en üst seviyesi kendin gibi olabilmek. En dip seviyesi ise ortama göre değişmektir. Hayatınıza giren insanlar hava koşullarına benzer. Çoğunluğu tatlı bir rüzgar esintisi gibidir, geçer gider. Kimileri ise mevsimler gibidir, uzun süre kalır, sonra da yerini bir sonrakine bırakır. Çok az insan ise hiç değişmeyen iklimlere benzer ve hep oradadırlar. Bir gün yolunuzu kaybederseniz bir çocuğun gözlerinin içine bakın. Çünkü bir çocuğun bir yetişkine her zaman öğretebileceği üç şey vardır. Nedensiz yere mutlu olabilmek, her zaman meşgul olabilecek bir şey bulmak ve elde etmek istediği şey için tüm gücüyle savaşmak. Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. Ben Ömer Hançeri. Senden nefret edenler aslında seni bunca insanın neden sevdiğini anlamayan gizli hayranlarındır.
Kötü bir insana iyilik etmek, iyi bir insana kötülük etmek kadar tehlikelidir. Kendinizi kendinizle zaman geçirmeyi yalnızlık sanmayacağınız şekilde yetiştirin. Özgürlük için gökyüzünü satın almanıza gerek yok. Ruhunuzu satmayın yeter. Kendinle barışana kadar sahip olduğun şeyler sana hoşnutluk vermeyecektir. Allah size istediğiniz insanları değil, ihtiyacınız olan insanları verir. Öyle ki bu insanlar size yardım edecek, sizi incitecek, acı verecek, sizi terk edecek, sizi sevecek ve olmanız gereken insan olabilmenizi sağlayacaktır. Hiç kimse seni spiritüel ya da aydınlanmış yapamaz. Kendi ruhundan ve tecrübelerinden başka hiçbir öğretmen yok. Herkes insanlığı değiştirmeyi düşünür. Ama hiç kimse önce kendini değiştirmeyi düşünmez. Unutmayın, oturduğunuz yerden hayal kurabilirsiniz. Ama gerçekleştirmek için ayağa kalkmak zorundasınız. Karşında o kadar çok maskeli insan var ki onları tanımak için yoruluyorsun. Şayet dikkat edersen güzel olan bir şey var. O senin hakkını aldıkça sen onun sevaplarından kazanıyorsun. O halde kaybettim diye üzülme. Biraz daha derin bakarsan aslında kazandığını fark edeceksin. Kalbinin peşinden git ama beynini de yanında götür. Söz bir ömrü paylaşmak değil sadece. Bir ömür anlamak, anlaşmak, güven ve saygı duymaktır. Böyle söz verilmeli ve böylesi sevilmeli. Bazen bir çıkış yolu bulamaz, dolanır durursun. Sen Allah'a yönel, yol seni bulsun. Ocağının üzerinde sürekli demlenmiş çay bulunan evleri severim. Oraya yalnızlık hiç uğramazmış gibi gelir.
Her an türlü bahaneler edinip seni yeniden sevebilirim. Sıcak ekmek çıkmıştır, seni severim. İşten erken çıkmışımdır, seni severim. Saçım istediğim tarafından kendiliğinden ayrılmıştır, seni severim. Çorap mevsimi gelmiştir, seni severim. Aradığım kitabı bulmuşumdur, seni severim. Harika bir müzik tanımışımdır, seni severim. İnanır mısın? Seni sevesim gelir birden, sırf canım çektiğinden için için severim. Güzelce sevmek, mesela anlayın sustuklarını, anlattıklarını, saygı duyun yaşamına, görüşlerine, önemseyin acı tatlı günlerini, hissettirin ona verdiğiniz değeri, sevin ama öncelikle güzelce sevin. Adam vardır, yağmur damlalarının bile kadının kipriklerini ıslatmasına izin vermez. Adam vardır, kadının gözleri okyanusa dönüşür de vicdanı dile gelmez. Güzel insanlar biriktirin hayatınızda. Bencil olmayan, kırmayan, özür dilemesini bilen. Hoşgörülü insanlar alın hayatınıza, sizi olduğunuz gibi kabul eden. İyi dostlar biriktirin, aramızda kalsın demeye gerek olmasın. Ömre ömür katan insanları tutun yanınızda. Çünkü hayat vakit kaybedilmeyecek kadar kısa. Bazen aynı dili konuşmak yetmez. Bir de aynı yerden anlamak gerekir. İnsanlar hakikati sadece kendilerinin bildiklerini sandıkları için birbirlerine zulmediyorlar. Bir fincandaki kahve gibidir hayat. Bazen tatlı, bazen değildir. Önemli olan kahvenin tadı değil zaten. Onu kiminle içtiğinizdir. Noktayı cümlenin sonunda değil, tereddüt ettiğin yerde koyacaksın. Sizdeki üç şeyi görebilen insana güvenin. Gülüşünüzün ardındaki kederi, öfkenizin ardındaki sevgiyi, sessizliğinizin ardındaki nedeni. En zor okul hayat okuludur. Hangi sınıfta olduğunu, bir sonraki sınavın ne zaman olduğunu asla bilemezsin. Kopya çekemezsin çünkü kimsenin sınav kağıdı seninle aynı değildir.
İçinden geçeni söylemeye cesaretin yoksa, içinde kalanların esareti ağır gelir. Seni düşünmeyen, anlamak istemeyen, anlamazlıktan gelen insanlara yön değil, yol vermelisin. Ve bir şair aşktan öleni hiç görmedim diyordu. Peki ya hissizleşen insan yaşıyor muydu? Her gün yataktan kalktığımda beni hayata bağlayan, bugün güzel şeyler olacak diye başlayan deli umudum var. Bugün olmadı mı? Olsun, yarın olur. Çok düşünmek salıncakta sallanmaya benzer. Sürekli meşgulsün ama ilerlemiyorsun. Sevgi bir çiçekse saygı onu koruyan saksıdır. Gülmekten, sevmekten, dua etmekten asla vazgeçme. Çünkü gülerken çirkinleşen bir dudak, severken katılaşan bir yürek, dua ederken kötüleşen bir beyin yoktur. İlacı olmayan bir hastalıktır özlem. Öyle ki içtiğin çaya bakınca bile gelir aklına. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, yüreğimizdeki sevgi, saygı, sadakat, merhamet, hoşgörüyü bir arada tutan Rabbime şükürler olsun. En güzel sevgidir insan sevgisi. Yüreğinizden o güzel sevgiyi hiç eksik etmeyin inşallah. Ve yüreğinizdeki sevgiyi sevdiklerinizle paylaşın. Hem de hiç esirgemeden paylaşın. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Ve yüreğinizdeki o güzel sevgiyle kalın inşallah. Ve bir de Ömer Hançeri ile kalın. Saygı, sevgi, özlemle. Selametle kalın inşallah.